Sergüzeşt birinci Bölüm. Üstad Ekrem'e. Rusya kumpanyasının Batum'dan gelen bir vapuru Tophane'nin önüne yanaştığı zaman denizin üzerinde sabırsızlıkla bekleyen birkaç kişi sandallardan vapurun içine atlamışlardı. Bunlardan biri uzun boylu, geniş omuzlu, seyrek, siyah, bıyıklıydı. Etekleri ayaklarına kadar uzun, beli gayet dar bir Çerkez paltosu giymişti. Başında kendi kavminin kalpağı, elinde gümüşlü bir bacı olan Çerkez'e "Safa getirdiniz, cariyeler nerede?" diye soruldu. "İşte burada." "Kaç tane?" "Üç." "Güzel mi?" Çerkez, esir kızlardan birini göstererek "Şu mavi gözlere bak, bir paşa buna bir hazine verir" dedi. Çerkez de bu herif bir sandala, cariyeler de diğerine binip Tophane iskelesine doğru açıldılar. Çerkez'le beraber bulunan ve gayet iri cüsseli olan bu adam Hacı Ömer isminde bir esirciydi. İnsan ticaretinden dolayı kalbi merhamet hissini yitirmişti. Bu kalbin o büyük yuvarlak gözlerine aksettirdiği vahşilikten olsa gerek bakışları bir kaplanı andırırdı. Geniş manada kendisinin de dahil olduğu insanlığın başına gelen felaketlerden kişisel çıkarlarını etkilemediği müddetçe rahatsızlık duymaz. Bir şarkıcının sesiyle bir kızın ağlamasını, bir çalgının sedasıyla paha biçilmez bir güzelliğin yakarışını ayrı tutmazdı. İnsanlık vazifesi olarak iki şeyi kutsallaştırmıştı. Biri ticaretin gelişme sebebi olarak gördüğü odasının duvarına asılan kırbacı, diğeri evine giren zavallı mahlukların kimsesizliğiydi. Sandalın içinde iken o büyük yuvarlak gözleriyle Çerkez'e bakarak ve birer küçük yelpaze kadar büyük olan ellerini sallayarak esirleri pazarlardı. Pazarlık yolunda gitmeyince kırk beş elli yaşlı arasında olduğunu gösteren ve siyahtan ziyade kirli bir renge çalan bir sakalıyla esmer yüzündeki bir iki kaba buruşukluk tiksindirici bir hal alırdı. Esirlerden ikisi on altı on yedi yaşlarında Kafkasya'nın iki parlak güzeliydi. Üçüncüsü tahminen sekiz dokuz yaşında bir küçük esirdi ki saçlarıyla kuşlarının arası biraz yakınca, ağzı gayet küçük, yuvarlak omuzlarına oranla beli incecikti. Hele o siyah gözlerindeki zeka pırıltısı sonsuz bir güzelliği gösterirdi. Mahir bir el tarafından çizilmişçesine hatları ölçülüydü. Fakat rengi verilmemiş bir tasvir gibi. Zira küçücük dudakları pek renksiz bakımsızlıktan saçları seyrek, sefalet ve sıkıntılı yolculuğun etkisiyle rengi uçuktu. Gözlerinin etrafı ince, siyah bir daire ile çevrilmişti. Bakışında kafesin içine konulmuş bir kuşun ara sıra gökyüzüne bakışını andıran gizli bir hüzün ve duygusallık görülürdü.
Bu küçük kızın üzerinde dar ve bütün düğmeleri ilikli bir Çerkez paltosu, başında küçük eski bir kalpak vardı. Sandallar sahile yanaşarak bu kızları bir eve götürdüler. Eve Eve girdikleri zaman onları esircinin karısı karşılayarak bu ikisi güzel ama bu küçük kız hastalıklı bir şeye benziyor. Bunu buraya ölsün diye mi getirdin diye dedi. Hacı Ömer de biz, biz de bunu bin liraya almadık ya. Tam yüksek kaldırımdaki Mustafa Efendi'nin hanımının da istediği gibi bir küçük cevabını verdi. Çerkez o gece o evde kaldı. Üç gün içerisinde üçünün de pazarlığını bitirdi. Bu evde kızlar geceleri bir odaya toplanır, birbirleriyle konuşurlardı. Fakat çok gülmek, Çerkezce konuşmak yasaktı. Müşteriye gidip de her ne sebepten dolayı olursa olsun beğenilmeyerek gelen esirlere mutlaka on on beş kırbaç atılırdı. Bu eve gidişlerinden bir hafta, birkaç hafta sonraydı ki bir sabah Hacı Ömer o küçük esire Çerkezce haydi kalk gideceğiz dedi. Çocuk kendi yaşındakilere mahsus bir tavırla hemen yerinden kalktı. Koşarak beraber geldi, kızlardan birinin boynuna sarıldı. Birbirleriyle öpüşüp ayrıldıkları zaman çocuğun gözünde küçücük ruhunun acısını ifade eden bir damla yaş göründü. Sonra birdenbire hayatın ızdırap yükünü hissetmeye başlayan adamlar gibi mini mini kuş kaşlarını çattı. Ciddi üzüntülü, düşünceli bir yüzle esircinin devasa ellerinden tutarak evden çıktılar. Yürüyorlardı. Çocuk sokakta giderken etrafından geçen arabalara, tramvaylara hayran hayran bakıyordu. Tophane meydanına geldikleri zaman orada birçok çocuğun gülüşerek, haykırarak oynadıklarını görür görmez yüreğinde oluşan arzuları hiç incelemeden çocuklara mahsus bir şekilde kendinden geçip kendilerinden bir topluluk gördükleri zaman onlara katılmak sevdası yerde koşuşan bu mahlukatın gökyüzünde uçuşa, uçuşan kuşlara olan yakınlıklarından olmalı. Hemen yanlarına doğru koşmaya başladı. Birdenbire esircinin o büyük, o korkunç gözlerini açarak gel buraya, şimdi kırbacı çıkarırım dediğini işitir işitmez geri döndü. Yanındaki Gulyabani'nin ellerini tutarak kendisinin nasıl demirden bir esaret pençesi içinde olduğunu ilk kez hissetti. Yürüyorlardı. İkisi de hiçbir söz söylemiyordu. Köprünün üzerinden geçerken iki tarafa yanaşıp kalkan vapurlarından kalkan vapurlardan gözünü ayıramıyordu. Birkaç adım daha ileri gidip de vapur düdüğünün sesini işitir işitmez bulunduğu yerde vücuduna bir titreme geldi. Zira memleketinden ayrılıp gelirken Batum'da duran vapurun düdüğünün yankısı hala kulağında çınlıyordu. Karşı tarafta gökyüzünün mavi gölgesi altında omuz omuza yükselmiş dağların üzerinden dökülüp gelen bir rüzgar saçlarını dağıtarak görmüş olduğu bir rüyayı, yani memleketini hatırlatarak ızdıraplı kalbine anlaşılmaz bir biçimde teselli veriyordu. Yürüyorlardı. Köprüyü geçip de yeni caminin önüne geldikleri zaman çocuk rengi büsbütün uçmuş yüzünü korku ve tereddütle kaldırarak Çerkezce, Çerkezce karnım aç, karnım aç dedi. Esirci kızı düşürecek gibi kolundan çekti ve yine itip doğrulttuktan sonra yürü diye Bağırdı. Yürüyorlardı. Biçare çocuğun o güzel fakat renksiz dudakları titriyordu. Çakmakçılar yokuşunu çıkarken ayaklarının sızladığını hissediyor fakat korkusundan söylemiyordu. Gözüne karşısındaki on adımlık yer yürümekle bitmez, tükenmez, sonsuz bir mesafe gibi görünmeye başladı. Ayakları dolaşıp düşecek gibi oldu. Sonra yine doğruldu. Yürüyorlardı. Beyazıt meydanına geldikleri zaman gözlerini çevirip de bir tarafa bakmaya mecali kalmamıştı. Bacakları sanki vücuduna bağlanmış birer kurşunmuş gibi ağır gelmeye başladığından vücudundaki bütün kuvveti bacaklarını sürüklemeye ancak yetişiyordu. Hele şükürler olsun, Beyazıt'ta tramvay durağının yanındaki bir kahvehanede oturdular. Yorgunluktan sonra yorgunluktan sıhhati bozulan, takati kalmayan çocuğa o hasır iskemle bir kraliçenin saltanat tahtına çıkması kadar huzur ve sefa verdi. Esirci bir simit, biraz da peynir aldı. Çocuk bunları yedikten ve bir bardak da su içtikten sonra tramvaya binerek Aksaray'a, oradan diğer hattan tramvayla yüksek kaldırıma indiler. Esirci küçük bir sokakta tenha bir mahallenin içinde bir evin kapısını çaldı. Öğleye rastlayan bu esnada doğunun parlak güneşi bu küçük tenha sokağı güçlükle aydınlatıyordu. Kapısını çaldıkları evin üst kat pencereleri saçağın gölgesi altında kalıyor ve alt kat pencerelerinin kafeslerinden süzülerek giren güneş ışığı evin iç tarafına doğru yayıldıkça sönüyor gibi görünüyordu. Yine bu esnada öteki sokaktan çıkan bir kör bir dilenci elindeki değneği aralıklı bir usulde kaldırımlara vurarak devri lalinde baş eğmem bade-i gül hamaben gazelini okuyarak geçiyordu. Evin kapısında bir köpek uyuyor, komşunun damında bir iki kedi dolaşıyordu. İnsan bu sokaklarda yürüdükçe sükunetine, yapılış ve düzenleşine, düzenleşine bakarak kendi eski çağlara doğru seyahat ediyor sanırdı. Evin kapısını açan bir Arap halayık, "Safa geldiniz Hacı Ömer Efendi, buyurun" dedikten ve gidip haber verdikten sonra onları hanımın odasına götürdü. Bir başörtüsüyle köşede oturan hanım şişman, esmer bir kadındı. Kaşlarına bir parmak genişliğinde rastıklar sürmüştü. Kaba bir yaratılış, çirkin bir kıyafete sahipti. Odaya girip de esirci "Git hanımının eteğini öp" dediği zaman küçük esir gidip kadına sarılmak isteyince hanım ona gayet sert bir tavırla geriye doğru itti. Kız mahzun mahzun geri çekilerek mindere oturdu. Hacı Ömer şiddetle "Mindere oturmak senin haddin mi? Sen esirsin. Kalk ayakta otur" dedikten sonra hanıma doğru dönerek "Kusuruna bakmayın, daha acemidir. Geleli birkaç gün oldu. Siz istediğiniz gibi bir terbiye edersiniz" diyerek özür diledi. Çocuk bu emirlerde bu çocuk bu emirlere bir hüzün ve bir hayret ve hayret içinde itaat etti. Bir taraftan hanım çocuğun ve vücudunu eliyle yoklayarak ucuza almak için birçok kusur buluyor. Diğer taraftan Arap hal ayık çocuğu etraflıca inceledikten sonra hanımefendi bu nafile zayıf, pek zayıf, bu ölür diyordu. Velhasıl iki tarafın da bilinçli bir varlıktan istifade için hırs ve menfaat düşkünlüğüyle saatlerce ettikleri pazarlık kırk lirada karar buldu. Çerkez asıllı dokuz yaşında kul cinsi bir esir kızı hiçbir hastalık, illet ve sakatlığı olmaksızın Harput Ürün Müdürü Sabık Mustafa Efendi'nin hanımına kırk adet Osmanlı lirası lirası karşılığında sattığını bildiren iş bu senet yazılarak adı geçen hanıma teslim kılındı. Esirci Hacı Ömer. Hacı Ömer edindiği alışkanlıkla bu senedi süratle yazıp evden çıkıp gitti. Hanımın verdiği emir üzerine Arap hal ayık yanında sessizce boyun eğerek giden küçük kızı mutfağa indirdi. Kendisi yemek pişirirken ona da su taşıttı. Hanım evin idare ve intizamını tam bir dikkatle yerine getirir ve ot korurdu. Fakat çok bağırır ve pek çabuk hiddetlenirdi. Büyük kaşlarını çattığında sönük siyah gözleriyle bakışında bir çocuğu ağlatacak, bir adamı korkutacak kadar merhametsiz görünürdü. Yalnız on iki yaşındaki Atiye ismindeki kızını mektepten dönüşünde kucakladığı zaman yaratılışındaki nezaket, yufka yüreklilik gibi kadınlara özgü yüce nitelikler garip bir surette kendilerini gösterirdi. Bu özellikleri tamamen kızına mahsus ve kızıyla sınırlıydı. Yoksa zaten çocukları hiç sevmez, kimseye acımazdı. Gençliğinde ara sıra kendisini döven kocasının merhametsiz davranışlarını görünüş, kocasının merhametsiz davranışlarını görmüş ve en nazik yaratılan bir kadını bile en azgın hayvana döndürecek kadar etkili kıskançlığını çok çekmiş, hele bir zamandan beri kötü idarecilikten ve rüşvet aldığından dolayı yüce hükümetin adaletli emriyle kocasının işinden çıkarılması bir neşesizlik getirmişti. Manevi hayat denen zihinsel meşguliyetlerden ve toplum içindeki bir anne için gereken medeni terbiyeden mahrum olduğu için daima daima hal ayıklarla uğraşır, onları merhametsizce döver, komşularının aleyhinde söylenir dururdu. Kocası aklanmak ve memuriyetini yeniden kazanmak için gündüzleri dolaşır, akşamları geç gelir, sabahları erken giderdi. Akşam olunca Arap cariye ki ismi Teravet idi, kendisinin yattığı mutfağın üstündeki odaya gayet ince bir şilte, katı bir yastık, kirli bir yorgan koydu. Sabahtan beri yürümekten gücü kesilen esir kızcağız yatağın içine girdi. Evin yukarı kattaki penceresinden bahçedeki nar ağacının dallarına vuran bir şamdanın hafif ışığına gözlerini dikerek yaratılışın sır Yaratılışın sırlarının anlaşılmaz bir hissine uyarak gece dedi. Yorganı başına çekti. Sessiz derin bir uykuya masumca daldı. Sabahleyin erkenden gözlerini açtığında odasının karşısındaki nar ağacında bir kuş ötüyordu. Bu kuşun bir kuşun ötüşüyle bir çocuğun ruhu, ora- ruhu arasında bir bağ vardır. Yatağından kalktı, başını pencereye dayayarak küçük seyretmeye başladı. Kuşu seyretmeye başladı. Bu kuş doğmakta olan güneşin aydınlığına karşı kanatlarını sallayarak uçtukça kuşun göğsünde Bu kuş doğmakta olan güneşin aydınlığına karşı kanatlarını sallayarak uçtukça kuşun göğsünde şafaktan topladığı al mavi bir takım renkler dalgalanıyor. Ağaca konduğu zaman yeni açılmış bir çiçeğe benziyordu. Bu seyre o kadar dalmıştı ki içinde bulunduğu tutkulu hayranlıktan sonra Taravet'in gel yatağını kaldır diye bağırarak azarlaması uyandırdı. Taravet kızın eline bir süpürge vererek süpüreceği odaları, yapacağı hizmetleri, yukarıya mutfağa taşıyara, taşıyacağı suları gösterdi. İsmini Dilber koymuşlardı. Zira hanım küçük kızı bu isimle çağırmaya başlamıştı. Biçare Dilber sabahları erken kalkar, incecik şiltesini bin bela ile kaldırır, odaları süpürür, kovaların içinde birer parça su koyarak yukarı çıkarırdı. Bir sabah yukarısını süpürürken Atiye Hanım'ı oyuncaklarıyla oynarken görünce süpürgesini olduğu yere bırakarak onun yanına gidip oturdu. Oyuncağa hayretle bakarken hanımın o korkunç sesiyle "Dilber" diye bağırdı. Bağırdığını işiterek bulunduğu yerde kaldı. Hanım içeriye girip bu halayık parçasının kızıyla oynamak istediğini görünce Dilber'in kulağından tutarak onu süpürgeyi bıraktığı yere getirdi. "Sen işini bırakıp ne oynuyorsun?" diye bir tokat attı. Zavallı çocuk ağlamaya bile cesaret edemeyerek hizmetini görmeye başladı. Her sabah hizmetini bin zahmetle görür, bir küçük kusur bile etse hanımdan Taravet'ten tokat yerdi. Evdeki görevlerini yerine getirdikten sonra Atiye Hanım'la mektebe gider, akşamları elinde çantalarla eve getirdi. Akşamları çantalarla eve gelirdi. Aradan haftalar, haftalar, aylar geçmeye başlayınca lisan, lisan öğrenmekte çocuklara mahsus olağanüstü bir kolaylıkla Türkçeyi oldukça iyi konuşmaya ve anlamaya başladı. Fakat sabahları gücünün yetmediği hizmetleri görmekten bir parça eğlenerek, bir parça eğlenecek, gülecek olsa yediği dayaklardan dolayı bu yaştakiler için bir saadet zamanı olan hayatın kendisine pek müşkül, pek acı görünmeye başladığı sarkmış yanaklarından büsbütün kesilmiş ya gözlerinden anlaşılırdı. Önceleri Atiye Hanım kendisiyle oynamak istiyorduysa da annesinin Teravet'in ona ettiği muameleleri gördüğünden şimdi Dilber ne zaman yanına gelse pis halayık, hadi aşağı diye onu kovuyordu. Elem ve ızdırapla geçen bu hüzünlü hayatı içinde en büyük arzusu mektebe gitmekti. Zira orada Diğer çocuklarla muhtaç olduğu hürriyet ve muhabbetle konuşur. Kimse bu küçük yavrunun insanlık onurunu pis halayık diye hor görerek ayaklar altına almaz. Bulunduğu ümitsiz ve ızdıraplı durumda derslerini fevkalade gayret ettiğinden kocasından ara sıra aferin alırdı. Fevkalade gayret ettiğinden hocasından hocasından ara sıra aferin alırdı ve bütün bunlar kırık kalbine teselli verdiği gibi Latife Hanım adında bir de küçük dost ve dert ortağı bulmuştu ki bu iki sırdaş ruh birbirleriyle bu iki sırdaş ruh birbiriyle olan gizli bağlantıdan faydalanarak büyük bir özlem ile baş başa vererek hasbihal edip dertleşirlerdi. Bir gün Latife kendisine sen kimin halayısın dedi. Dilber hanımın. Dilber hanımın. Latife hangi hanımın? Dilber Atiye Hanım'ı göstererek bunun annesinin. Latife sen, senin oyuncakların var mı? Dilber hayır, ben esirim. Latife ben sana bir tane vereyim. Bu kısacık konuşma üzerinden çantasından bir bebek çıkararak Dilber'e verince geleceğine dair bir emareyi kucaklayan bahtiyarlar gibi büyük bir sevinçle bebeği alıp yattığı odadaki dolaba saklamış ve merhametsiz sultanını görüp de bütün ümit ve isteklerin toplandığı bu gelenek, bu gelecek hayalini kırmasın diye birisi odaya girdikçe benim dolapta bir şeyim yok demeyi adet edinmişti. Latife ara sıra kendisine şeker, meyve gibi çocukların hoşuna giden şeyler verdikçe bu hediyeleri nereye koyacağını şaşırır. Sonra kimse görmesin diye acele gibi acele ile evden bir kısmını getirdiği bahçesine gizlerdi. Fakat bir kere şeker alırken Atiye Hanım gördüğü için eve döndüklerinde annesine söyledi. Bir zamandan beri kocasının işlerinde görülen başarısızlık ve ev idaresinde tesadüf olunan zorluklar zaten hiddetli olan mizacına günlerce devam eden ve neşesizlik getirdiğinden o kadar sevdiği kızının terbiye eksikliğinden kaynaklanan çocukça bir gururla çektiği şikayeti üzerine buraya gel pis Çerkez, buraya gel murdar dilenci diye Dilber'i odasına çağırdı. Çocuk odaya girdiği zaman o rastlıklı kaşlarının altındaki sönük beyazı siyahından küçük gözlerini açarak yanıma gel dedikçe Dilber çocuklarından başka kimseye malum olmayan bir korku ve dehşetle titreyerek olduğu yerde kaldı. Hanım ayağa kalktı. Dilber'i kolundan çekip taş yüreklilikle ona bir iki tokat vurarak şimdi dilenciliği öğrendin mi sualiyle bohçanın içinde ne kadar şeker meyve varsa pencereden aşağı attı. Yıkıcı kadın. Dilber'in bütün varını yoğunu çocuğunun, çocuğun bütün hazinesini acımadan böyle mahvetti.
Bu muamele geçirdiği üzüntülü hayatın etkisindeki durgun tavrını, zaten kolaylıkla yaralanmayan masum yaratılışını derin bir suretle, derin bir surette zarara uğrattıysa da yaşına göre hayret verici bir dayanıklılıkla ağlamamak için gayret ederek kapıdan çıkmak üzereyken düşünceli gözlerinde elinde olmadan bir iki damla gözyaşı belirdi. Taravet de aşağıdan bu zavallı Kafkasyalı pis Çerkez dilenci kız gel mutfağa su getir diye bağırdı. Gayet etkili bir suretle esen kuzey rüzgarının ufuklardan getirdiği yoğun siyah buluttan sızan ine, ince sızan ince soğuk bir yağmurun altında bahçedeki kuyudan su taşır, kovaların sarsıntısından su damlaları üzerine döküldükçe soğuya, soğuğu ta yüreğinin içinde hissederdi. Kovaları koyduktan sonra mutfaktan artık dışarı çıkmaya cesareti, su taşımaya kuvveti kalmamıştı. Taravet bir taraftan yemek pişirir, diğer taraftan hadi su getir tembel, sonra akşam yemek pişmez derdi. Çocuk olduğu yerden kımıldamayarak artık su getiremem dedi. Taravet ağacın aşağısından bakıp yukarıdaki kuşları düşüren yılan gibi beyazları kan içinde ve yalnız o gözlere mahsus vahşi bir bakışla ocaktan bir yanar odun çıkararak Dilber'e doğru yürüdü. Çocuk üzerine bir yanardağ geldiğini veyahut elindeki topuzuyla yolunda yanında bir zebani dolaştığını görünce merhameti en ziyade coşturan korkudan kaynaklanan boyun eğen bir teslimiyetle hemen dışarı çıktı. Yanıp yakılarak tahammülünün üzerinde olan hizmetini yerine getirdi. O akşam herkes derin bir uyku içinde bulunduğu zaman saat kabristanda ölen baykuş gibi gece yarısını çalarken Dilber yatağından kalktı. Yavaş yavaş dolabı açarak bir şey çıkardı. Sonra elini başına götürerek bir ordu kumandanına mahsus dayanıklılıkla düşünmeye başladı. Korkunç şey. O soğuk, o karanlık gece yarısının, gece yarılarında bu çocuk ne yapıyor? Artık kaçacak. Artık firar edecek. Çektiği ızdıraplara, dayar, dayaklara vücudu tahammül edemiyor. Gördüğü muameleler, hakaretler ruhunu yaralamış, firar edecek. Fakat gecenin devlere mahsus müthiş gökyüzünü kaplayan devasa siyah kanatlarının fakat gecenin devlere mahsus müthiş gökyüzünü kaplayan devasa siyah kanatlarının altı böyle masum bir küçüğe sığınak olamaz. Firar edecek. Kendisinin kendisince meçhul olan bir kuvvetin yönlendirmesiyle bir şey arayacak. Kendisinin haberi olmadan ayaklarının rehberi ve kılavuzuyla bir yere gidecek. Hissettiği büyük bir noksanı tamamlamaya muhtaç olduğu bir sığınağı bulmaya gidecek. Rahat bulmak, teselli bulmak, bir unutma ve terk edilme halinden kurtulmak. Velhasıl şefkatli kucağında istediği gibi ağlamak için annesini bulacaktı. Zavallı esir, haysiyetli bir tavırla hanımın verdiği elbiseyi üstüne çıkararak yavaş yavaş dolabı açtı.
Dolabın tozlar içinde bir köşesine atılmış Çerkez paltosuyla kalpağını çıkardı. Giyinirken ikisi de bir yatağın içinde uyuyan kara talihine korkulu gözlerle bakardı. Odanın içindeki kandilin ümit yıldızı gibi hafif ve zayıf olan ışığı çocuğa minderin üzerine atılmış bir eski hırka, bir yırtık entariyi, ağır bir uykuya dalmış teraveti korkunç bir suretle gösterir, gösterirdi. Böyle bir firar için yolculuk hazırlığı lazım. Mektebe giderken cüzünü koyduğu bohçasının ön, bohçasını önüne açarak içine içine en evvel Latife'den aldığı bebeğini koydu. Sonra da bir elma, daha sonra yüzük olarak iki demir halkasını yerleştirdi. İşte dünyada sahip olduğu bütün varını yoğunu bohçasına yerleştirirken sürekli sessiz sessiz ağlıyordu. Bir taraftan gözyaşı döker, bir taraftan bohçasını düzenlemekle uğraşırdı. Aferin bu küçük Kafkasyalı da Kafkasyalı'nın ızdıraplı yüce kalbini kalbine ki kendi ürününden başka bir şey kabul etmeyerek bohçasını koltuğunun altına alarak oda kapısından dışarı çıktı. Karanlıkta elleriyle merdivenlerini yoklayarak aşağı indi. Sokak kapısına yaklaşıp da kapının demirli olduğunu görünce yolunun önünde, önüne de tesadüf eden bir de, bu demirden engelin bu tahammülü aşan engelin karşısındaki tam bir ümitsizlikle dona kaldı. Izdırap ve ümitsizliğin tahrik ettiği sinirleri sayesinde iki, iki misli artan kuvvetiyle bir iskemlenin üzerine çıkarak demiri yukarı doğru itti. Mümkün değil. Kızgınlık ve ümitsizlikle titremeye başlayan elleriyle bir kere daha tecrübeye kalkıştı. Mümkün değil. Demir hanımıyla teravetin kalbi gibi hissiz duruyor. Ümitsizliğin verdiği olanca kuvvetiyle bir kere daha itince demir yerinden kımıldadı. Ara sıra iskemlenin üzerine oturup nefes alarak işine devam ederek yarım saatlik engelleri kaldıran çalışmasının sayesinde kapı açıldı. Kapıyı tekrar kapatmak, kapıyı tekrar kapatmak hatırına bile gelmeyerek kendini sokağın ortasında buldu. Ken Gece bütün sessizlik ve karanlığıyla ortalığı kaplamıştı. Ne gökte bir yıldızın ne yerde bir kandilin ışığı görünen bu koca, bu koca gecenin içinde hiçbir ses işitilmez. Yalnız uzaktan uzağa havlayan köpeklerin sesleriyle ara sıra şiddetle esen soğuk etkili bir rüzgarın eski Bizans harabelerinden çıkardığı müthiş yankılar korka, korkan kulaklarına ulaşırdı. Korkusundan önüne bakarak ve adımlarını sık sık atarak mahalleye geçip de bir tarafında yangın harabesine tesadüf edince oradaki bir evin kapısının önünde birdenbire durdu. Yaşamak için yumuşak huyluluğa, okşama ve korkma, korumaya muhtaç olan bu yavrunun küçücük kalbi o büyük gecenin korkunç sessizliğiyle harabelerden çıkan müthiş sedalardan durmaya ve kuzeyin buzlu dağlarından dökülüp gelen o etkili rüzgar O etkili rüzgar en ince sinirlerine kadar yayılarak bütün vücudu titremeye başladığı zamanda Teravetin Hanım'ın zulmü ve eziyetin hatırası soğuğun etkisi ve korkunun şiddetiyle hareket serbestliğini ve güvenliğini kaybettiği kalp ve zihnine hücum ederek hayalindeki dehşet ve korkunun kuvveti bütün gücüyle etkisini göstermeye başlayınca birdenbire bulunduğu yere oturdu. Yorgun olan gözleri varlıkları rüya gibi gördüğü zaman da ta karşıda bir siyah kadife gibi kadifeyle örtülü bir görünen karanlık gökyüzünün ufuklara yakın bir köşesinde sise benzer bir ışık ortaya çıktı. Bir birden ortaya çıkan ışığa daha dikkatle bakınca o ışığın içinde anneciğim gülümseyen yüzünü gördü. Anneciğinin gülümseyen yüzünü gördü. İşte orada kendisine gülüyor, lakırdısını isteyecek, ah üzerine doğru geliyor. Gücünün erişemediği şeyleri taşımaktan iskelete dönmüş kollarının anneciğini kucaklamak için gökyüzünün o tarafına doğru uzatarak aman imdadına yetiş dedi. Sonra şiddetle bir feryat ile arka üstü düştü. Bayıldı. Bir sonraki bölüm ikinci bölüm. Sonuna denk geldik birinci bölümün. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. İkinci bölümde görüşmek üzere.